C C C C.
Aa, aa.
Aa işte. Karıştırıyorum.
O aga be. Karıştırıyorum dedi, aklıma Zula'da Çin bahçeleri geldi be. Hep karıştırıyordum. İkimiz de Okan.
Körlük at, körlük attım.
Aga be, nereden nereye be.
Ulaş sa körlük at.
Sis, sis var kanka kafasına.
Direkt. Mat.
Orada.
Sağda sağda sağda.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Biri çözsün.
Can yok. yüz yirmi iki helal.
Heh, almış oldu.
Aa Doki.
Aa şurada desen var önünde. Hey!
Şimdi ben bir götürem şöyle.
<laughs> Ulan ne istiyorsun?
İşe yarayacağını mı sandın?
Sen de götüremem.
Hadi.
<laughs> Hayır, gel buraya.
Doki reload.
Atmadım ya.
Bana operatör ama.
Of.
Doki bana bir operatör versene.
Ya Mete biriktir ya.
Abi yürü git. Allah'ım yarabbim.
İki bir paramız olmuş ha, hemen sömürüyorsun.
Olmuyor lan.
Tamam ben biriktim.
Özlemişim la Reyna'yı.
<laughs>
Aga be. Eski dostlar her zaman kavuşur arkadaşlar. Oğlum Mete sen ağa gitsene. İşin ne burada?
Ne bileyim ben hep burada geliyordum.
Lan ilk başlarda hep A'dan giriyoruz.
Ne ilk gelişinde sallama. Aynen.
Hep büyük. Hatta B'den geliyorsa ben tutuyorum. Mete gittiğinde B'den girmeye başladı ya.
Sarsıcı attım. Sarsıldı büyük. Oo, hepsi orada.
Körlük attım.
Hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada.
Körlük attım.
Öldüm ben.
Tam kör et.
Tam kaçtım o. Eyvallah kanka, ölüyordum.
Ananın öylesine sık ya. Mete desen var önünde.
Biliyorum aldım.
Mete bir crosshair'ini değiştirme la.
Ama kördün ya. Ama kördün ya.
Bu arada arkadaşlar biz yayınlara başlayacağız, haberiniz olsun. Ulaş hatta hatta yayın ismimizi falan koyarsın, tamam.
Ne gel. Kör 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 attı.
Güzel bir.
Tamam. Öldüm ben.
Onunu.
Lan çaldım ben.
İyi çaldın yine. Oy Mete iyi kaçtın la. Lan Mete ya.
<laughs>
Uyucu.
Kanka bak. Bak ben Jet oynayabiliyorum. Bana Jet salsana.
Mete bir tane Q atıp adam alıyorsun, jet oynayabiliyorum.
Ulaş gelsen oğlum.
Ah be adam beni havada vurdu. Oha bizim adam da çekiç ay balta var. Bizim Phoenix'te.
Beni de şeye sarsın anas.
Bir düşman kaldı.
Ya neyse.
Helal.
Silah var mı ya?
Ha millet bitmişler la.
Aha buldum. <laughs> Ben silah arıyorum, bomba patlayacak.
Biz rekabetçi girdik değil mi? Çok easy.
Aha.
Çok easy girdik.
Aynen baya. Ulaş yapma ya.
İşe yarayacağını mı sandın?
<laughs> Yani.
<laughs>
Çok kolay geçiyor la.
Ben bir şimdi bak bak operatör şovu izleyin. Midi bana salın. Doki sen istiyorsan ha git, ben middeyim.
Ben double gidiyorum. Aa gidiyorum.
Ben hep B'ye gidiyorum kanka. Bilen bilir.
Şşş. Bunlar hiç burada falan girmiyorlar böyle.
Anlayan anladı kızlar anlamaz.
Operatör şey yap. Bir kere sıktığını gördüm la operatörle.
Aa! Bu arada arka yiyebiliriz.
Dolduruyor.
Ya ben boşuna zıplama attım ya. Birisi C'de, birisi de şeyde.
Midin orada.
A gidiyorlar bu arada. E'ye basıp
Olabilir.
Son otuz saniye.
A dedi. Olabilir değil, A gidiyorlar.
Bir düşman kaldı.
Hem. Tamam, sesim gidiyor. Oy.
Helal.
Ama ben doymadım.
Ama Doğukan duymadı.
Aha.
Sen o
Duymadın mı?
Taraf değiştirmeden
etmedin mi sana?
Doymadı, doymadı.
önce son tur. Cebinde tutma.
Bana hiç.
Nasılsa gidecek.
Ama Doğukan duymadı.
<laughs> Aynen.
Ama daha da o kadar.
Ben de operatör alacağım.
Hala şerif vuruyor la adam. Senin ama ha.
<laughs>
Ulaş operatör mü aldın ya?
Evet.
Allah.
Oğlum ya sen oynama ya. Ulaş anca scope koyarak adam vuruyor. Ha, ha.
Aynen. Aynen kanka.
Pardon, çıkacağım yere scope koyuyor V S'de.
Operatörlük olur ama giden adamı nasıl vuracaksın?
Hemen vurdum diye.
Sus sus sus.
Şansa bala vurursun. Baktığın yere gitmiyor ki aim.
Sus sus. Sus.
Doki ile bir. Ben bir, bir adam vursam
Buradan ses var.
Sola geçti.
aldı.
Mete çalmasan görünmez olacaktım ya.
Ama adam görmüş beni ya. Ben göremedim. Sage kaldırsana beni.
Bir düşman kaldı.
Uf.
Öyle.
E, göte valla vurdun.
Dümdüz duruyorlar anasını arka arkaya.
<laughs> Aynen.
Uf.
Aha sıçtın.
Ha orada bir yerde.
Burada.
Nereye attın Mete ya?
Körlük atayım.
Canı yok bu arada. İki tane bıçak yedi.
Bir tane vurdun oğlum, sallama.
Gözlerini kapatalım.
Arkanda da bak geçip gittin adamı.
Ela ben oraya doğru gidiyorum anasını.
Yakın.
Oy direkt headshot attım la.
Onu onu one tap attı.
Ulaş, canı yok onun.
Benim de yok kanka, one tap attı.
Ben C'ye kuruyorum.
Raze'in de yok. Raze yetmiş beş, ay Jet'e yetmiş beş, Raze'e yetmiş bir.
Jet Reis öyle hareket etti ki şeyle. Freeze.
Bir düşman kaldı.
Frenzy ile.
Uf ya sil flash'e bak çok güzel.
Vuramadı. Öyle. Bir şey mermi değiştirmesi çok güzel.
Oynayamaz. Cost var mı?
Ay.
Frenzy yok.
Son sayı.
Frenzy de oynarız kardeş.
Nasıl da çaresizler.
Olsa iyi.
Nasıl da çaresizler.
Ben şimdi yargıda
Adam bir şeyler al.
Baya aynı bayağı iyi rank atlayacağız ha bu arada.
şey bu aynen ha on üçe bir.
Ben oğlum hadi bir bronz olay. Pardon işte demir üç.
Ben ben bir demir iki olurum gibime geliyor.
Ve va valla kaç maçtır deniyorum olmayı olmuyor. Allah nasip etmiyor. Dur şuraya atacağım ben ya da tablolara.
Bence almayak la. Gel Vandal alak öyle alak mı?
Ananı satayım adam Jüdge ile tak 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 geliyor.
Oyun!
Oğlum adam ne yapıyor?
Ananı.
elli vurmuş.
Ulaş beni izliyor.
O beni o elli vurmuş.
Kanka yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bundan, bundan bir şey beklemeyin.
<laughs> Nereye sıkıyor la? İkisi de şey salak.
Adam kanka adam sıkıyor ya. O mu sağ sol yapıyor öyle vuruyor. Saldı. Mükemmel.
Adamın adına bak, son anne bükücü.
<laughs>
Bizde bu iş.
Tamam şimdi artık alak.
Annelerin atası olmuyor.
Uza, bayağı uzattık hadi. İki maç verdik. Bayağı uzattık hadi.
Aynen. Aynen aynen.
Alak.
Cıbını çıkarmayalım artık.
Düzgün şey yap. Mid'e baksanız.
Kanka ben şuraya bakıyorum bak.
Mid'den girmiyor ki. A'dan gerek. Gelin gelin.
Tam burası.
He ya biz ne uğraşıyoruz?
Niye giriyoruz? He ya. Neyi zorluyoruz anasını?
He ya.
He ya.
Bak şimdi. Bak bak buradan sumo atıyorum karşı tarafa kadar gidecek.
Gitti kanka.
Tamam bomba attım. Metal'dan git.
Ama ben sıkmayı niye bıraktım ya?
Lan. Dön dön dön.
Sıktım bıraktım kanka var ya öldü diye.
Tamam. Geliyorum peşinden. Sen de geri.
Doğan izleyek de bir hareket yaparsa.
Spike'ımız düştü.
Aa canı yok.
İzle.
yüz, yüz yirmi vurdum.
İzle beni.
O gelirse de ölürsün.
Tamam. Arkayı aç. Ne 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 ne.
Spike ben. Bir düşman kaldı.
Oğlum adam hepsini aldı la.
<laughs> Hayır.
Gerek bilen mi? Belki vuruş çıksın anasını ya. Lotus takıldı la.
Ad adam ölürse öl. Adam ölürse öl.
Spike yerinde.
Bak V S diyeceğim.
<laughs> Adama bak ne yaz, ne yazıyordu o ki.
Dun, du, du.
Düşman ayakta kalan son oyuncu.
Lan baş gel dedi.
Göt. Adam alır ya.
Onu Ulaş dedi.
Hayır oğlum, Dokan yazdı. Ah be aldı.
Saldıranlar kazandı.
Hareket gitti Dokan.
Bilerek bıçağımı da tuttum hala bir de vuramıyor adam ha. O Ares'le.
O...
Aa demir iki oldum.
Oğlum ben bir demir üç olamadım ya. Yine atmadı. Bir benim kariyerime girebilir mi?
Ben platin oldum.
Bak hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Tamam da o kadar çok yenilmişsin ki Ulaş.
<laughs> Biz biz bir hafta yokuz.
Sus lan. Kapat şu, şu videoyu ya.
Görüşürüz arkadaşlar.